Ah!
Arkadaşlar, bu evin hali ne?
Ya baba canım Babam yapıyor.
Yo, İnci Sare diyor ki top oynayalım.
Ünal.
Baba at bana dedi.
Allah. <laughs> Madem bu kadar dağıttınız, aferin dünya, topla.
Bir an bir an bana atıyor sandım. Ha.
Ah!
Aklıma bir fikir geldi.
O zaman sen de.
Arkadaşlar bana vuruyor ya.
Hiç kimse beni dinlemiyor şu an.
Dünya sen de.
Allah seni kahretsin. Allah.
<laughs> Dünya.
Ay ay ay.
Bana bakın, kim toplayacak bu evi?
Dünya. Hop.
Babam toplamayacak ama babam yapacak.
Şimdi bakın ne diyeceğim. Madem bu kadar dağılmış bu ev, şu kovayı uzağa koyayım.
Ee.
Oturduğunuz yerden topları en çok atan kazansın.
Tamam, ben kabulüm.
Basket.
Tamam.
Ama önce şu yerdeki topların hepsini havuza doldurmanız lazım.
Tabii ki de kazanan ben olacağım.
Hepsini de alırım.
İnci Sare, baban mı kazanacak?
Bence babam.
Tabii ki de hepsini ben kazanacağım.
Baban mı?
Evet.
Niye hemen baştan pes ediyorsun? Ünal kızına yardım etmeyeceğim mi toplaması için?
Hayır, İnci Sare ben kendim toplayacağım. Bravo, bırak dedi.
O şakaydı.
<laughs> Hadi hepsini toplayalım.
Ama hepsini babamdan.
Sonra da basket yarışı.
Bu adil değil oynar.
<laughs>
Adil değil artık.
Savaş mı istiyorsun?
Hayır. <laughs> Yeter be.
<laughs>
Şurada burada her yerden vurdu beni. Vur. Vur sıkıysa.
İnci Sare. Hadi yarış başlıyor. Bırak Yunus'u.
Kocam. Kocam dur sen şurada.
Hadi bakalım.
Sen, sen de yarışmacı olarak.
İnci Sare, deneme atışı yapalım. Kovamız burada. Toplarımız orada. Hadi bakalım, mesafe uzak mı değil mi deneyelim. Oo, süper.
Aa.
İki.
Birde bir.
Aha. Al bir daha vereyim ben sana.
İkide bir.
Dur bekle. Atayım. Aa.
Eyvah. Üçte bir. <laughs> Dörtte bir.
Geri gel biraz geri.
İnci Sare.
Yapacağım. Yeter be.
Beşte bir. Altıda bir. On atış yapın. Yedide iki. Sekizde iki. Dokuzda iki.
Çok az kaldı.
Hadi İnci Sare.
Evet.
Ah, onda iki.
on, on tane attın, iki tanesi girdi. Şimdi
Babam sen ben.
Baban da biraz uzaklaştırdık kovayı. Şöyle arkadaşlar. Bakalım girecek mi? Hadi bakalım. Bir. İki. Ünal yavaş. Ünal. Üçte iki. Oldu mu? Dörtte üç.
evet, dörtte üç. beşte üç.
Beşte üç. Altıda üç.
altıda üç.
yedide üç.
yedide üç, sekizde dört,
sekizde dört. <laughs>
dokuzda beş,
Eyvah İnci Sare.
onda altı.
Olabilir. Bir tane daha bu sefer beş atış daha İnci Sare bayıldın.
Bu zaten deneme atışıydı. Bu yarışma değildi.
Öldüm.
Bu zaten deneme atışıydı. Hadi gelin Sare.
Sen.
Hazırım.
Hadi bakalım başla. Bir. Allah.
Çok az kaldı.
ikide bir,
Hepsini alamam.
üçte bir, dörtte iki, beşte iki, altıda iki,
Hepsini niye eline verdin? Dikkatini dağıttın. Hadi İnci Sare, hadi dikkatli, yavaş yavaş. Ah.
yedide iki, sekizde üç, dokuzda üç.
Hadi İnci Sare yavaş.
Bu sefer biraz iyi gidiyorum.
Bir tane daha atacaksın, tamam. Sare de üç tane atabildi.
Aa, onda üç. <laughs> Hayır.
Evet.
Mızıkçılık yok, hayır. Hadi sıra Ünal'da.
Yok yok, hadi bakalım. Sıra bende.
Hadi bakalım sıra Ünal'da. Kovayı uzaklaştırdık tabii ki.
Evet, başlıyorum.
Allah. Hadi bakalım.
Bir,
Bir. İki.
iki, ah, üçte iki, dörtte üç, beşte dört.
Eyvah. Üçte iki. Eyvah.
<laughs> Hile yapıyorlar arkadaşlar.
Hadi. <laughs> Atamadı.
<laughs> Yedide beş.
Ah! <laughs>
Kaldı üç hakkımız. Sekizde altı.
Arkadaşlar ben kaybettim.
Dokuzda altı.
Belli oldu.
Onda yedi.
Eyvah, İnci Sare bayıldı.
Tabii ki bu turun galibi benim.
İnci Sare, evet Ünal kazandı. Ne diyorsun bu işe? <laughs> İnci Sare konuşamıyor, bayıldı arkadaşlar.
Bence İnsanın beni tebrik etmesi lazım arkadaşlar.
Hayır etmeyeceğim.
<laughs> Ama olur mu öyle şey?
Oo.
Neden?
Tamam kızlarım.
<laughs>
Tebrikler.
Hiç tebrik ederim.
Hadi bakalım videomuzun sonuna geldik. Bu evi dağıttığınız için bir video çekmiştik. Şimdi toparlayacaksınız. Evet dünya, bay bay yapacağız. Ünal, çok mu hoşuna gitti oyun?
Evet, ben hala devam ediyorum. Çünkü İncisar'ı yendiğim için çok mutluyum.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik.
Ben hiç mutlu değilim.
İnci Sare, hadi arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Aa! <laughs>
Ama böyle yenildikten sonra ağlanmaz ki.
Eyvah eyvah. Ee, İnci Sare sakin ol. Aa!
Hmm.
Ver ver, ne yapıyor ablam? Seni devirecek. Ay bismillah.
İncisar'ı
Evde savaş çıktı arkadaşlar.
İncisar'ı çıldırdı arkadaşlar.
Ünal sen görüşürüz de o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar.
İnci Sare.